Hoş geldiniz. Merhaba sevgili terazi burcu dostlarım. Terazi burcuna özel ne yapıyoruz? Zamansız zamandan bir bakın. Bakalım neleriniz var, neleriniz yok. Tabii ki ne zaman beni dinlerseniz o ana ait bir açılım olacak. Haydi bakalım niyetler, dilekler tutulduysa başlayalım. Şimdi iki tane yolun zaten önceden belirlenmiş gibi. Yani bu kadersel bir döngü olabilir. Bazı hani irade dışı şeyler olabilir. Yani hayat şartlarının getirdiği şeyler ve sizin yapmak zorunda olduklarınız olabilir ama bu iki yolun bu şekilde açılması bir sağ bir sol tarafa bir şey için seçim yapmak zorunda kalacağın anlamını taşıyor. Aynı zamanda e, hani böyle bir kaderde olumsuz bir dönem yaşıyorsan onun bitişi anlamını da taşıyor. Onu da söyleyeyim. Güzel bir dönem başlayacak diye düşündüm. Şöyle açtım, gösterelim. Kalp bir çember içerisinde bir şeylerin etkisinden kurtulamadığını düşünüyorum. Bir şeylerin etkisi halen sürüyor. Çok affedersiniz. Bir şeylerin etkisi halen sürüyor. Bir takım şeyler için tatsız durumlar yaşanmış olabilir. Ve şöyle baktığım zaman geleceğe dair korkularım var gibi. Sanki bazı fırsatları da değerlendirememiş gibi çıkmışsınız. Bir şeyler kaybedilmiş olabilir. Ve kalp sürekli aynı durumu anıyor gibi. Bu duygusal durum olabilir. Ama bu kalp de kalbinize yerleşen her neyse bakın sevgili dostlarım. Korkudur, paniktir, endişedir, vesvesedir vesaire. Bu noktada kendiniz için biraz daha iyi olanı düşünmeniz lazım. Bakın o kalbin çevresini sarmalayan iki tane aslında yılanın başını görebiliyor musunuz? Bunlar gereksiz şeyler. Aynı konunun üzerinde durmak, yani değişmeyeceğini ya da değiştiremeyeceğini bildiğin şeyler için kalbini üzmek ya da bir takım insanlar için, değmeyecek insanlar için, değmeyecek durumlar için kalbinize zarar veren şeyler var. Duygusal olarak yıpranmış olabilirsin. Artık bu durumdan çıkılıyor. İki yılanın başı birleşmemiş. Bakın tam o noktada siyah bir görüntü var. Onunla birlikte şöyle bir yol çıkmış ve şurada devasa bir kuşunuz var. Üzerinde kocaman bir zümrüt gibi, elmas gibi parlak, aynı zamanda değerli bir şey var. Parasal anlamda bir zorlanman olabilir. Düşünmeden bir şeyler için yanlış kararlar vermiş olabilirsin. Belki de hani bir dikkatsizlik sonucu bir şeyler berbat olmuş olabilir ama burada gelecek olan kısmet, burada size ulaşacak olan fırsat, fırsat mı diyelim, kısmet mi diyelim artık büyük. Bu yine hani kalbinizle başladık olaya, duygusal bir durumdan bahsettik. Onunla alakalı güzel bir gidişat. Yani aşkta mutsuzluğun varsa geçecek. Umutsuz ve yorgun hissediyorsan kendini bu bitecek. Bunu söyleyeyim.
Ama kalp biraz direniyor gibi. Belki hani birilerine güvenme hususunda güven, e, sıkıntılar yaşıyorsunuzdur. O işte güveninizi kazanacak bir insan hayatınıza gelebilir. Ya da zaten böyle bir insanın varlığı var ama siz e, bu yani bir insan da olur, bir olay da olur. Siz bunu görmezden geliyor olabilirsiniz. Kaçırdığınız bir şey var. Onu tekrardan yakalayacaksın. Taşınma durumunuz çıkmış. Gönlünüzden böyle bir şey geçiyorsa beni dinlerken. Yani bir evimi değiştireyim ya da iş anlamında yeni bir e, iş ortamı bulayım. Kendi ayakları üzerinde durma anlamını da taşıyor aynı zamanda buradaki görüntü. Yani sanki burada e, sizin istediğiniz şeyle seçenekler aynı gelmiş gibi, birebir örtüşmüş gibi. Bu sefer hayatla uyumlu olacağın ve o e, yer değiştirme mekanizması var sanki burada. Böyle bir tekerlek gibi, böyle bir şeyler dönüyor gibi. Onunla birlikte işte bu akışı yakalamak, hayatını baştan aşağı değiştirebilme e, kapasitesine zaten sahip çıkmışsın. Onu kullanmak var. Öyle diyelim. Şöyle süzdürdük. Bakalım. Niyetler tutulsun. İki tane zaten şöyle açan görüntü vardı yol olarak. Üçüncüsü de buradan geldi. Çok güzel. Fazla vakit kaybetmeden bir işe koyulmuş olarak gördüm sizi. Öyle çıkmışsınız. Artık hani çok bekleyip bekleyip de hani baktınız o, o taraf olmuyor ya da o şekilde olmuyor. Başka bir yol denenmek var. Birisinin e, böyle birisiyle böyle küçücük bir el sıkışması var. Anlaşma, uzlaşma anlamını taşır. Aynı zamanda iç ortamına da baktığım zaman ikili birleşmeler var. İkili anlaşmalar var. Ve çok güzel akış. Hep e, böyle dedim ya, hayat şartları sanki destekliyor. Ya da işte ilahi güçlerden yardım bekliyorsun. Dua ediyorsun, inanıyorsun. Bu noktada işte inşallah o yardım gelecek diye düşünüyorum. Yani. Evet. Şimdi burada biri birinin elini öpüyor olarak çıktı. Tabii bir böyle hane büyüklerinden birinin kalbi kırılmış olabilir. Ee, onun gönlünü alacak olabilirsiniz. Bir gönül alma meselesi gibi geldi. Ya da birine kırgınsın, küssün. Ee, burada sizden belki af dilenecek ya da işte özür dilenecek. Onun farkına varılacak desek daha doğru olur. Evet, önemli bir sorunun var. Bu sorunun çözüldüğünü düşünüyorum. Üç tane düğüm atılmış. O düğümden ikisi çözülmüş. Biri de böyle çok yakın. O düğümlerden bir tanesi daha çözüldü, çözülecek gibi. Bu doğasal anlamda taşır aynı zamanda. Onu da söyleyeyim size.
Yani yaptırdığınız belki bir şeyin etkisinde kalıyor olabilirsiniz. Orada bir parantez açalım. Orayı siz bilirsiniz. Böyle bir durumunuz yansımış hemen oraya. Evet, şu kartı araya tekrar alamadım. Muhteşem şekilde böyle kendini atmak istedi aradan. Görebiliyor musunuz? Biraz önce kalbinizi çevreleyen bakın. Şimdi biraz önce kalbinizi çevreleyen bir görüntüden bahsettik. İki tane yılan başı gibi dedik. Bakın burada kuğu başı olarak gelmiş. O kadar güzel ki. İşte bir değişim dönüşüm var kalpte. Huzuru bulmak var. Çok güzel geldi. O yılan başları burada değişmiş. Mükemmel geldi. Kuğu başı görüntüsünde geldi. Eril dişil seçelim. İlk başta iki tane yol açıldığını söyledim. İki şey arasında seçim yapmak zorunda kalacaksınız diye bir yorum yaptığımı hatırlıyorum. İşte burada yine iki şey arasında kalan bir insan seçim yapmakta zorluk çekiyor. Kararsız kalmış. Gözleri de bağlı. Yani birazcık şey meselesi işte. Yani yukarı tükürsem bıyık, aşağı tükürsem sakal. Yani hangi tarafı seçsem zaten benim için sorun olacak diye düşünüyor olabilirsin. Yani tam anlamıyla istemediğin şeylerle, şeylerden birini seçmek zorunda gibisin. Evet, bakıyorum. Bakıyorum. Şurada bir şeytan kartı var. Şeytan kartı aynı zamanda Oğlak Burcu'nun kartıdır. Oğlak Burcu'yla bir anlaşmazlık ya da toprak grubu olan biriyle bir takım sıkıntılar yaşıyor olabilirsiniz. Ve bu kart diyor ki size, bir şeyleri savunmaya geçeceksin. Özellikle kendinizi savunacağınız bir döneme giriş yapabilirsiniz. Ve sevgili dostlarım, Özgürleşme ihtiyacı hisseden bir insan var burada. Bir şeylerde tutuklu kalan bir insan. Artık o tutukluluk süreci geçiyor gibi. Bağlılıklarından kurtaran güzel gelişmeler var. Yani bağlılıklardan kurtaracak e, gerekli adım atacaksınız. O bağımlılık, bağlılık. Büyücü kartı ilahi güçlerden yardım bekliyorsunuz demiştik hatırlıyorsanız. Yine aynı türde bir e, durumunuz geldi. Ve dengeyi bulacak, işler düzene girecek. Parasal iki tane döngünüz çıktı. Maddesel imkanlar, şartlar gelişiyor. Su kaplumbağası ruhu yavaş ve istikrarlı giden yarışı kazanır. Ağırdan aldığın şeyler bilerek olabilir, bilmeyerek olabilir. Ama hani e, bilerekse, bunu bilerek yapıyorsanız bu çok güzel aslında. Yavaştan hani damlaya damlaya göl olur misal. Ya da işte yavaş yavaş böyle sindire sindire yaptığınız şeylerin e, sonrasında hani böyle tadından yenmeyecek gibi. Öyle bir durum. Biraz önce zaten şunu yorumladım. Kalp huzuru bulmuş. Kalp artık bazı şeylerde arınmış. Yuva kurma ihtiyacı olan bir insan var. Bunu söyleyelim. Evlilik, teklif, iki kişinin bir araya gelmesi durumu. Sana karşı hep maske kullanıyorum. Yansıttıklarım bir illüzyon. Yani bu aklınızdaki kişinin enerjisi. Maskeli bir insan. Bir şey, yani illa maskeli derken şimdi şöyle bir durum olabilir. Yani illa yalancı, illa böyle çok e, hile yapan, anlamını taşımıyor ya da işte çok tuzaklar kuran. Tabii bu anlamı yansıtan aslında iki tane kartım var ama e, değişik bir, yani kartların sıralanması çok değişik geldiği için ben bunu bu şekilde yorumlayamayacağım. Şimdi hani bir takım şeyler, şeyler tadınızı kaçırmasın diye bu insan başka bir şekilde kendini tanıtmıştır. Başka bir şey söylemiştir vesaire vesaire. Ama olay toparlanacak, toparlayacak, olayı toparlayacak. Kalpler huzuru bulacak. Bu kişiyle bir bağınız var. O bağ kopmayacak diye düşündüm. Yansıttığı kötü bir enerji ise yine oraya ben yine de bir parantez açayım. Belki bu durumu yaşayanlar, yaşayan dostlarımız vardır. O yansıttığı enerjisi güzel değilse, bir takım yanlışlar yapmışsa o yanlışların telafisi gelecek. Sizler için yorumumuzu yaptık. Keyifli, mutlu, sağlıklı kalın. Diğer açılımlarımızda görüşürüz. Hoşça kalın sevgili dostlarım.